Cenaze namazı için hazır olalım muhterem cemaat.
Muhterem Müslümanlar, cenaze namazı için saf düzenimizi oluşturalım. Allah'ın rahmeti, mağfireti ve bereketi üzerinize olsun. Cenaze namazını kısaca bir hatırlayalım. Cenaze namazı dört tekbirle eda edilen bir namazdır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Sena ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus olan cenaze duasını, bilmeyenler ise Fatiha suresini okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra da selam verip namazımızı bitiriyoruz inşallah. Cenaze namazını dışarıda kılmak isteyen kardeşlerimiz biraz daha acele ederlerse caminin içindeki cemaatimiz bizleri bekliyor. Buyurun hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli Müslümanlar, Yüce Mevla kılmış olduğumuz öğlen namazını ve akabinde kılmış olduğumuz cenaze namazını yüce katında, ilahi makamında en güzel bir şekilde kabul eylesin. Merhum ahiret yolcusu Müzeyyen Hanımefendi'ye de rahmetiyle, merhametiyle ve şefkatiyle muamele eylesin. Çıkmış olduğu bu son yolculuğu kendisi hakkında hayırlı eylesin. Menzilini mübarek eylesin, derecesini âli eylesin. Bu dünyada çekmiş olduğu sıkıntıları günahlarına kefaret eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu azim. Ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Rabbim imanlı bir şekilde gitmeyi nasip eylesin. Muhterem Müslümanlar, Müslümanın Müslüman üzerine hakkı beştir. Bunlardan birisi de vettibâ'ül cenaiz, cenazesine iştirak etmektir. Siz de bu vazifeyi yerine getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Merhume Müzeyyen Hanımefendi'yi tanıyanları ve bilenleri olarak kendisinin iyi bir insan, iyi bir komşu ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, insani, İslami, akrabalık, komşuluk tüm haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için canı gönülden tekrar helal ediniz. Rabbim yapmış olduğunuz hüsnü şehadeti ve helallikleri kabul eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, Allah nasip ederse cenazemizi Eyüp Sultan Mezarlığı'na defnedeceğiz. Amin. Evvela sevgili Peygamberimizin temiz pak ruhu şerifleri için manevi huzurlarında bulunduğumuz Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin fetih şehitlerin ruhları için, cenaze namazına iştirak edenlerin de gelmişlerin geçmişlerin ruhları için, hasreten deprem felaketinden vefat eden kardeşlerimizin ruhları için, yaralıların acil şifa bulması için, ölmeden önce de kendi ruhlarımız için, Allah rızası için El Fatiha.
Bismillah. Elhamdülillah. Errahman.